Ay duramadım. Merhaba arkadaşlar, ben Peri Karaoğlan. Bugün Koca Ayı ve traktörünü oynatacağız. Ve kardeşimin kamyonuyla birlikte kamyon çıktı. Var ya. Tabii kardeşim çok yaramaz olmaz çocuklar. Ha, evet, devam edelim. Başlıyoruz. Ona bir şey olmaz. Da, da. Ay, işte gördüğünüz gibi Koca Ayı. Tanıdın mı arkadaşları Koca Ayı? Evet, çok güzeller. Hey sen. Sen çok güzelmişsin. Ya bırak onu kardeşim. Tabii ki böyle olmaz. Zor aldım arkadaşlar valla. Bu komik bölüm için çocuğa izin vermeyeceğim. Yatak odasına gidelim, gel. Baba, babacığım gel. Ya şu kardeşim de ağlamayınca olmuyor mu? Ama bakın şimdi. Ama git onunla. Hayır. Bakın. Um, Koca Ayı işte gördüğünüz gibi az önce geliyor böyle. Aa! Dam dam, dam dam. Şimdi traktörü, bu Koca Ayı'nın traktörü bindi Koca Ayı traktörüne ve gidiyor. Bip bip. Bip bip. Bip bip. Bip bip. Şimdi Koca Ayı alıyor şeyi, düğmeye basalım. Aa, Koca Ayı uçuyor. Koca Ayı uçuyor. Ben abla ben Koca Ayı uçuyor. E, Koca Ayı artık traktörden inmeyi planlıyor değil mi? Evet.
Ama bir daha ama ama bir de olacak.
Bu nasıl bir hız ya?
Ama.
Bence çok eğlenceliydi değil mi arkadaşlar? Hadi bir tur daha atalım ve evimize dönelim. Hı? Aa, saat on olmuş. Hadi siz de bizim oyunumuzda abone atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay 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 çocuklar. Kardeşim yaramaz, gördünüz mü?